Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün yeni gelen malzemelerimizi inceleyeceğiz. Bakalım yeni gelen malzemelerimizi beğenecek misiniz arkadaşlar? Şimdi e, genellikle şeffaf tonlarında, açık tonlarda, zar rengi dediğimiz tonlarda geldi. E, hemen onların size e, olan, elimde olan ürünleri kodladığım sıraya göre göstereyim arkadaşlar. Burada bir tane elimde S otuz var arkadaşlar. S otuz malzememiz, e, şöyle hemen ışık tutalım. Malzememiz biraz çay rengi gibi. Şöyle ışık tutalım. E, biraz ışık vurduğumuzda turuncu havası da var. Tabi malzeme renk aldığında böyle çay rengi olacak S otuz bir malzememiz var. Bunun mesela ölçülerine bakalım. E, kalınlığı kaça kaçmış bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz netleştireyim şurayı. Evet. E, kalınlığı arkadaşlar on altı diyelim. on altı buçuk gibi geliyor da on altı. N, N seksen bir boy zaten bayağı büyük. üç tespih gibi düşünün arkadaşlar. on, yirmi, yirmi beş gibi düşünün arkadaşlar. yirmi altı gibi. Ee, çok güzel. Yani bunları bölmedim. Bunları tek parça olarak size gösteriyorum. Ee, bunlardan güzel tesbihler yapacağız arkadaşlar. Siparişleriniz varsa, beğendiğiniz ürünler varsa e, arkadaşlar kodları aklınızda tutun. Bu malzemeler gerçekten güzel malzemeler. E, bu tür renkler de e, her zaman gelmiyor, bilginiz olsun. Her zaman böyle e, istediğiniz tonda da olmamayabiliyor. Videoları iyi seyrederseniz belki beğendiğiniz bir ton çıkacaktır karşınıza arkadaşlar. S otuzu tanıttık. Çay rengimiz biraz açık bir renk. Buna yakın bir renk görürsem beraber paylaşırım ama e, bir ton daha vardı sanki. Koyusu muydu, açığı mıydı bilmiyorum. Şimdi bunu koydum kenara arkadaşlar. Hemen kodumuz S otuz bir, S otuz bir kırmızı tonunda bir malzememiz var. E, kalınlıkları aşağı yukarı aynı. Şöyle biraz daha düzgün tutayım. Bakın malzeme çıktığında biraz daha şöyle açık olacak tabii ki. Kırmızı bu da arkadaşlar. Çok ince olursa bayağı açık bir kırmızılık verecek. Normalde malzememiz bu. Bakın kırmızılığına. S otuz bir arkadaşlar. Malzeme yine çok güzel. S otuz bir malzememiz. Evet, rengi vesairesi de gerçekten çok güzel. Ee, bunların, bunlara yakın bir tonda tesbih yaptım. Gerçekten malzeme çok çok güzel çıkıyor. Kalınlığı yine e, ölçüleri diğerleri gibi arkadaşlar. on altı on yedi gibi geliyor. Çok güzel malzemeler. Sertliği falan arkadaşlar gerçekten e, yani takdire şayan bir sertliği var. Gerçekten çok güzel.
Bakın ton farkını da görün diye böyle koydum arkadaşlar. Bakın o e, çok açık olduğu için arkası biraz daha fazla yansıma yapıyor. Işık var çünkü. Evet arkadaşlar, bakın şöyle daha belirgin oldu. Evet, S otuz ve S otuz bir. Şimdi bu hangisiymiş? S otuz iki arkadaşlar. Yosun yeşili tonunda, zeytinyağı yeşili de diyoruz bunu arkadaşlar. Işık tuttuğumuzda biraz daha böyle elma yeşili gibi gözüküyor. Evet, malzememiz bu. Şu gördüğünüz renk arkadaşlar. Gayet güzel. S otuz iki malzememiz. Bunları hızlı hızlı tanıtsak bir sıkıntı olmaz herhalde arkadaşlar. Böyle tam ışık alarak da gösteriyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Şimdi S otuz ikiyi de geçtik. Sırada S otuz üç var. Yine bu çay rengi arkadaşlar. S otuz üç çay rengi. Ee, bakacağım şu S otuzun tonuyla ne kadar birbirine uyumlu. Arkadaşlar yan yana koyacağım. Hangisi daha açık diye bakıyorum. Ee, S otuz üç biraz daha açık gibime geldi benim. Ya da şunu üstte tutalım. Evet, S otuz üç biraz daha açık gibime geldi arkadaşlar. Şöyle yapsak, açıya yakalasak. Yani aşağı yukarı aynı sayılar arkadaşlar. Yani sanki bana göre biraz daha S otuz üç biraz daha açık gibi geldi ama aşağı yukarı aynı ton. Bunu bu tarafa attım mı fazla ışık görse o açık gözüküyor. Öbür tarafa geçtim mi o açık gözüküyor. Evet, ikisi de aynıymış. Tamam. Çok minnacık bir ton farkı var S otuz üçün. Şimdi S otuz dörde bakıyoruz. Evet, bu da S otuz dört. Yine bir kırmızı tonumuz. Bakın ne kadar güzel. Ee, kırmızı tonu var. Şöyle bakın. Şöyle ışık tutalım mı? Şöyle. Şeffaf olduğu için S otuz dört malzememiz bu da. Şimdi burada bir tane daha kırmızı vardı. S otuz bir. Onunla kıyaslayacağım. Şimdi önce bir dışarıda kıyaslayayım arkadaşlar. Sanırım bunlar da aynı renk. Çok hafif bir ton farkı var ama çok hafif bir ton farkı var. Evet, çok hafif. Su daha açık sanki. S otuz bir daha açık sanki. Yoksa şöyle değiştirelim, yerini değiştirelim. Bana mı öyle geliyor? Galiba bana öyle geliyor arkadaşlar. Birbirine çok yakın. Çok yakın. Tek grup sayabiliriz bunları. S otuz dört ile S otuz biri aynı grup sayabiliriz.
Evet. Sırada S otuz beş var arkadaşlar. S otuz beşin yine gizemli renklere sahip dış yüzeyi ışık vurduğunuzda böyle e, bordo tarzı gözüküyor. İç rengi arkadaşlar bakın böyle yosun yeşili. E, evet. Biraz koyu, bayağı koyu bir yosun e, rengi tonu var. Ya da zeytinyağı yeşili diyoruz bazen buna. Malzemeyi şöyle bir koyayım bakayım. Bakın kırmızı tonlar da gözüküyor. Bakın şöyle kırmızı tonlar da gözüküyor. Bordo ton ama iç rengi farklı. Evet, malzememiz böyle. Görüntü olarak böyle gözüküyor. Şimdi bunlardan da çok güzel tespihler çıkacak. Böyle gizemli ürünler bazen insan aklını başından alıyor. Gerçekten çok güzel şeyler çıkabiliyor. Hiç tesbih yapmadık mesela bundan. Tesbih yaptığımızda nasıl bir şey çıkacak bilmiyoruz. S otuz beşimiz gizemini korumaya devam etmekte. Tesbih olduğunda ne olduğunu göreceğiz. Bu gördüğümüz ürünlerin bile arkadaşlar, açık renkte gördüğümüz ürünlerin bile e, tesbih olduktan sonra nasıl bir güzelliği olduğunu e, o zaman kavruyoruz. Çünkü işlenen mal bazen işlen, işlenirken bile renk alıyor. E, bazen çok açık sandığınız ürün e, biraz daha koyu çıkabiliyor beklentinizin e, ötesinde. Ama e, böyle dediğim gibi gizemli mallar çok dikkat çekici. Bunun da yine dış rengi e, bordo gibi gözüküyor. E, ama iç rengi arkadaşlar yeşil. Bakın şöyle yeşil, koyu bir yeşil. Evet. Arkadan vurun bakayım. Koyu bir yeşil arkadaşlar, evet. Ama malzeme duruşu siyah. Malzemenin duruşu siyah. Bakın arkadan yeşil gözüküyor. Buradan vurunca bakın kırmızılık hakim oluyor. Evet, böyle de kırmızılık hakim oluyor. Bu yeşiller de e, malzemeden anladığımız gibi arkadaşlar. Bu malzememiz kaçmış? S otuz altı. Malzemeden anlaşıldığı gibi arkadaşlar malzememiz koyulaşacak. Bu e, şifreleri veriyor bize. Yeşilin daha koyusu olacak. Daha koyu tonlarına gidecek ve kızaracak bir malzeme olduğunu bize açıkça göstermekte. S otuz altı. S otuz altı bir yanlışlık olmasın. Ben otuz beş mi dedim diye bir an tereddüt ettim arkadaşlar. Şurada yine çok beğendiğim e, güzel bir çay rengi var arkadaşlar. Bu S otuz yedi. Kırmızı değil. E, şöyle e, çay rengi. Diğer şurada gördüğüm çay renkleriyle yine bir kere daha kıyaslamak istiyorum arkadaşlar. Aa, çay rengi değil arkadaşlar ya bana. Bana niye öyle geldi ki? Kırmızı.
Kırmızı kırmızı. Kırmızının biraz koyusu arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Bu S otuz bir, diğer elimdeki S otuz yedi. Bu S otuz yedi diğerine göre daha koyu. Arkadaşlar burada net belli olmakta böyle. S otuz bir ile S otuz yediyi kıyaslıyoruz. Ee, demek ki yer değiştirelim bakalım ne kadar fark ediyor. Evet, gene her halükarda arkadaşlar ee, S otuz yedi daha koyu. Bu gerçekten e, kırmızıymış. Ben çay rengi sandım ama kırmızı çıktı arkadaşlar. E, bu tabii yine üzüldüğümüz bir durum mu? Hayır. Sevindiğimiz bir durum. Bu renk malzememiz azdı. Şimdi e, iki ton açık geldi. Bir ton koyusu geldi. E, şu ana kadar çayın iki tane e, rengini gördük. Üçüncü rengini görür müyüz? Bakacağız. Artık karışık koyabilirim. otuz bir ve otuz yediyi alıyorum buraya. E, otuz yedi çok güzelmiş bu arada arkadaşlar. Şimdi yine böyle bir e, yeşil tonumuz var. Böyle bir yeşil tonumuz var. Malzeme yine şifreleri anlaşıldığı kadarıyla koyulaşacak malzeme. Ama e, diğer yeşile göre epey bir açık. Bakın, diğer yeşile göre epey bir açık malzeme. E, çok da tatlı duruyor değil mi? Evet. S otuz sekiz. S otuz sekiz malzememiz. Evet, yani böyle düşünsenize şöyle bir tesbih olduğunu elinizde. Yani arkadaşlar çok güzel renklere dönüşüyor bu renkler. Ee, gerçekten çok hoş oluyor. S otuz sekizin yine ölçüleri aynı, ölçülerinden bahsetmemize gerek yok. Ee, zamanla kırmızılaş-, kırmızılaşacak, koyulaşacak bir malzeme ama ilk yaptığımızda açık renk olacak ve tonu, e, gerçekten benim hoşuma giden bir tonu var. Elma yeşiline de yakın. Ee, böyle güzel arada bir tonu var. Çok hoşuma gitti. Ee, sürpriz malzemelerden biri olabilir. Çabuk bitecek malzemelerden biri olabilir. Yani, e, videonun sonunda inşallah, e, daha önceki gibi videomuz bitmez. Videonun sonunda, e, favorilerimi söyleyeceğim size arkadaşlar. Bakın burada bir kahverengi tonu var. E, ama kırmızıyı da andırıyor. Şöyle bir bakalım. Evet. S otuz dokuz malzememiz koyu bir malzeme arkadaşlar. Bakın koyu bir malzeme. Bu koyu malzeme, e, ışığa tuttuğunuzda, kaldırdığınızda, e, böyle, e, kırmızı havası da veriyor. Çay rengi havası da veriyor. Ama böyle, e, ikisinin arasında kalmış bir kahve tonu gibi duruyor. E, yine gizemli malzemelerimizden biri S otuz dokuz. Şimdi, e, son iki parçam kaldı arkadaşlar. Onları da söyleyeyim. Hemen, e, Onları tekrar kıyaslayarak size söyleyeceğim. E, favorilerimi söyleyeceğim arkadaşlar. Yine S kırk malzememiz. Az önce bahsettiğimiz kaçtı bu? Evet. S otuz sekize çok benzer. Hemen S otuz sekizi de yanına koyayım. Bakalım ne kadar benzerlik gösteriyor. Evet, malzeme gerçekten çok benzer. Sanki sağdaki S kırk biraz daha koyu gibi duruyor. Ee, bakalım. Yani yerini değiştirdim. Aynı galiba arkadaşlar. Bu tarafta ışık azlığından mı çokluğundan biraz koyu gözüküyor. Minnacık, çok minik bir ton farkı olabilir ama o da tespihte belli olmaz. E, fakat ben burada gördüğüm kadarıyla, yine bu canlı olarak gördüğüm kadarıyla bu S kırk biraz daha koyu, çok az daha koyu, bilginiz olsun. Yine gizemli malzemelerimizden bir tanesi. Şimdi son parçamı tanıtacağım ve simsiyah duruyor. Şu anda almaya çalışıyorum onu. Simsiyah duruyor ama içinden ne çıkacak bilmiyorum. İnşallah ateştir ama kenarlar bana bir şifre verdi. Yeşil tonunda. Ee, çok koyu yeşil olabilir bu malzememiz. Evet arkadaşlar, çok koyu bir yeşil malzeme. Dışı e, yine gördüğünüz gibi bordo tarzında dışı. E, bak kenarlardan yansımaları görüyorsunuz. Yeşil. Kenarlarda yansımayı göreceksiniz şuralarda. Bakın e, yeşil malzeme. İçine tuttuğumuzda yeşil malzeme. Çok koyu bir yeşil malzeme. Bu görüntü itibariyle siyahı daha çok andırıyor. Bundan, bu malzemeden bir seri öncesinde miydi, iki seri öncesinde miydi yine geldi bize. Şimdi bu malzemeler tutuldu. Böyle siyah, koyu siyah çok güzel gözüküyordu. Malzemeler yaptık, maskotlar yaptık, otuz üçlük tesbihler yaptık. Çok iri maskotlar yapmıştık hatırlarsanız. on dörde yirmi gibi maskotlar da yapmıştık. Şimdi e, bu yeşil de çok koyu. Şimdi ben bunların arasında en beğendiğim üç parçayı söyleyeceğim. Ee, başka da bir şey söylemeyeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen bunları üçer üçer dizeyim. Şuraya üçer üçer dizeyim. Üçer üçer diziyorum. Bakıyorum. Evet. Evet. Karar vereceğim arkadaşlar. O yüzden diziyorum ve ışığa tutuyorum. Evet, bu bal rengi daha çok. Bu bal rengi daha çok. S otuz üçe çok açık çay rengi demiştik galiba. Biraz daha bal rengini de andırıyor. Kırmızı var.
S otuz dört var. Ya S otuz, bak şu S otuzda S otuz üç zaten bunlar arkadaşlar banko renkler. Ee, bunların içinden e, banko renkler olduğu için bunları hiç ayırıyorum. Ee, kırmızıyı beğendiğimi söyleyebilirim. Şu kırmızıyı beğendiğimi söyleyebilirim. Bu çay rengi, koyu çay rengi çıkacak arkadaşlar. Böyle kırmızıyla çay rengi arası dediğim galiba bu. otuz yedi. S otuz yedi yine favorilerim arasında. Ee, yine S otuz bir favorilerim arasında. Ee, ondan sonra şu yeşillerden birini çok beğenmiştim. Hangisiydi o? Hangisiydi o? Bakın şu rengi çok beğendim. Bu biraz koyuydu. Kaçmış? S otuz beşi e, ben çok beğendim. S otuz beşten ne çıkacağını merak ediyorum. Ee, ve bunların içinde yine S otuz dokuzu merak ediyorum arkadaşlar. S otuz dokuzu merak ediyorum. Ee, diğerlerini de söylemeye gerek yok. üç tane söyleyeceğiz dedik. Bir sürü söyledik zaten. üç taneden fazla söyledik galiba. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.